Merkez bankalarının kararı sadece kendi ülkelerini değil, tüm dünyayı etkiliyor. Ve bugün gözler yine Amerika'daydı. Fed, yani Amerika Merkez Bankası, Haziran ayı faiz kararını açıkladı. Beklentiler gerçekleşti mi? Dolar, altın ve Borsa İstanbul bu karara nasıl tepki verdi? Yatırımcının bundan sonraki yol haritası ne olmalı? En güncel verilerle şimdi birlikte değerlendirelim. 1. Fed ne karar aldı? 18 Haziran 2025'te yapılan toplantıda Fed faizleri %4,25-4,50 aralığında sabit tuttu. Bu karar son 4 toplantıdır Fed'in faiz oranlarında değişiklik yapmadığı anlamına geliyor. Başkan Jerome Powell'ın açıklaması netti. Verilere göre hareket ediyoruz. Enflasyon hala hedefin üzerinde. Sabırlı olmalıyız. Fed'in 2024'te başlattığı sıkı para politikası şimdi bekle gör sürecine geçmiş durumda. Ancak yıl sonuna kadar iki faiz indirimi ihtimali hala masada. İkinci, Türkiye piyasaları karara nasıl tepki verdi? BIST 100 endeksi, BIST 100 endeksi. Güne 9259 puandan başlayan BIST 100, Fed kararının ardından 9196 puan seviyelerine kadar gerileyerek günü yaklaşık %1,5 düşüşle kapattı. En çok satış yediğimiz alanlar: bankacılık, ulaştırma ve sanayi hisseleri. Piyasa, global belirsizliklerin artmasıyla birlikte yeniden temkinli modda. Dolar, TL, dolar TL. Karar öncesinde 39,48 TL seviyesinde olan kur, gün içinde 39,53 TL'ye kadar yükseldi. Yükselişin nedeni sadece Fed kararı değil, aynı zamanda Türkiye'deki kamu harcamaları ve cari açık beklentileri de dolar üzerinde baskı oluşturuyor. Son bir ayda kurdaki artış yaklaşık plus 105. Gram altın, gram altın. Ons altın karar günü 3373 dolar civarına yükselirken, Türkiye'de gram altın 4326 seviyesinde işlem gördü. Karar sonrası kısa vadeli kar satışları gelse de, altın hala yılbaşından bu yana %42 civarında getiri sağladı. Yatırımcılar için gram altın, dolar ve faiz risklerine karşı güçlü bir korunma aracı olmaya devam ediyor. 3. Fed'in sinyali. 2 faiz indirimi ama ne zaman? Fed'in projeksiyonuna göre yıl sonuna kadar 2 faiz indirimi yapılabileceği sinyali verildi. Ancak bu indirimin kesin bir takvimi yok. Powell, enflasyonda beklenen düşüş olmazsa faiz indirimine gerek kalmaz diyerek yatırımcılara temkinli olmaları gerektiğini bir kez daha hatırlattı. Bu da şu anlama geliyor: Borsalarda ve emtia piyasalarında belirsizlik sürecek, faiz indirimlerinin netleşmesi için enflasyon verilerinin birkaç ay daha yakından takip edilmesi gerekiyor. 4. Türk yatırımcı ne yapmalı? Portföy çeşitlendirmesi önemli. Sadece altın ya da döviz değil, dengeli bir dağılım gerek.
Kısa vadeli dalgalanmalara karşı nakit pozisyonu korumak mantıklı olabilir. Borsa İstanbul'da düşüş fırsat olabilir ama seçici olunmalı. Bankacılık ve inşaat sektörü özellikle yakından izlenmeli. Altın TL'de geri çekilmeler alım fırsatı olabilir. Ancak ons altın dolar bazında doyuma yaklaşmış olabilir. Dolar TL tarafında ise 40 TL psikolojik sınırı önümüzdeki haftalarda test edilebilir. Fed'in kararı sadece bir faiz kararı değil, aynı zamanda tüm dünya piyasalarına yön veren bir sinyal. Türk yatırımcı için bu süreçte temkinli ama fırsatları kollayan bir yaklaşım gerekiyor. Peki sizce Fed yıl sonuna kadar faiz indirecek mi? Siz portföyünüzü nasıl şekillendirdiniz? Yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve FonRapport kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerde görüşmek üzere.